Dostlar merhabalar. Yepyeni bir cümlemizle birlikteyiz. Bakalım cümlemizde neler var. According to computer simulations, routine COVID nineteen testing may reduce in school virus transmission by up to one hundred percent. Evet, bakın değerli dostlar, burada güzel bir kullanım öğreneceğiz. By ifadesini nerelerde kullandığımıza dair mini bir bilgilendirme yapacağız ve burada nasıl kullanılmış onu açıklayacağız. Hadi bakalım cümlede neler var. Diyor ki, according to computer simulations, bilgisayar simülasyonlarına göre routine COVID nineteen testing, rutin bir şekilde yapılan COVID on dokuz testi may reduce, reduce azaltmak demektir. May reduce azaltabilir. Neyi azaltabilir? In school virus transmission. Bakın okuldaki, in school demesi okuldaki onu kastediyor. Okuldaki virüs geçişini, transmission virüsün bir yerden diğer bir tarafa taşınması anlamında. Okuldaki virüs geçişini azaltabilir. By up to one hundred percent diyor. Yüzde yüze kadar, yüzde yüz oranına kadar. Buradaki by ifadesi arkadaşlar, buradaki, e, kullanımı açısından bakılınca yüzde yüz oranına kadar bu anlamı verdi bize. Buradaki kadar anlamını ne verdi? Up to ifadesi verdi. Up to e kadar anlamıyla kullanılıyor. Oranında anlamını da bize by verdi. By up to one hundred percent yani yüzde yüz oranına kadar. Peki by ifadesini biz başka nerelerde kullanıyoruz? Kullanım yerlerine şöyle baktığımızda I N G'li fiillerin öncesinde, yani bir fiile ing takısı takıldığı durumlarda I N G'li fiil diyoruz buna. Bunların öncesinde o fiile erek arak anlamını, Türkçedeki erek arak anlamını vereceğimiz zamanlarda kullanabiliriz. By studying, çalışarak demektir. By walking olsaydı yürüyerek olacaktı. Yine by ifadesini böyle yanında, kenarında anlamıyla kullanabiliriz. Özellikle okyanus, nehir gibi ifadelerin öncesinde sıklıkla kullanılır. By the river, yani nehrin kenarında, nehrin yanında onu kastediyor. Yine yüzdelerle oran anlamıyla kullanabiliyoruz arkadaşlar. By seventy percent şeklinde, yani yüzde yetmiş oranında anlamını verdi burada. Yine zaten by'ı tarafından anlamıyla da kullanıyoruz biz. Neylerden önce? Özellikle pasif bir yapıdan önce. Bakın burada pasif bir yapı var. Yani bir to be var, ardından fiilin üçüncü hali var. Pasif bir yapı var burada. Bu pasif yapıdan hemen sonra Tarafından anlamıyla da by ifadesini biz kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani it was made by Jane. Jane tarafından yapıldı anlamını veriyoruz değerli dostlar. Evet, e, bu dersimizde de e, bir cümlemizi incelemiş olduk. Başka bir dersimizde görüşmek üzere.